Lenin, Mustafa Kemal'i anlatıyor. Nitekim Enver Paşa Sakarya Savaşı'nda Batum'a gelmişti. Fakat orada da yalnız ve yardımsızdı. Sakarya Savaşı'nın kazanılışı sonun başlangıcı olarak Anadolu Harbi'nin geleceğini belirtmiş, Mustafa Kemal'in şansını kuvvetlendirmişti. Daha önce Ermeni davasının halledilişi Ermenistan'a Doğu Anadolu'dan toprak isteğini ortadan kaldırmıştı. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasından sonra Sovyetlerin Türkiye'ye karşı görüşleri değişti. Moskova, Aralov'u Ankara'ya büyükelçi olarak tayin etti. Aralov, Moskova'dan Ankara'ya hareket ederken Rus Hariciye Komiseri Çiçerin ve İcra Komiserleri Başkanı Lenin'in kendisine tavsiyeleri çok ilgi çekicidir. Bunlardan bazı parçaları nakledelim. Çiçerin önce Aralov'un diplomatik bir vazife kabul etmekteki tereddütlerini yenmeye çalışıyor. Ona cesaret veriyordu. Sonra Türkiye problemini açıklıyor. Biz işçiler, köylüler ve ilerici aydınlar bir devlet kurduk, idare ediyoruz. Biz anadan doğma ve yetişmiş diplomat mıyız? Mesela siz, Çar ordusunda bir kumandan olmadığınız halde, ihtilalde ordular idare ettiniz. Şimdi bizim sizi niçin Ankara'daki vazifeye seçtiğimizi söyleyeyim. Türkiye'de de bir harp oluyor, aynı zamanda bir iç harp. Sizin faaliyetinizi ona göre değerlendirdik. Türkiye az zaman önce büyük bir devletti. Anadolu'ya, Balkanlara, Mısır'a kadar hükmeden bir devlet. Hakikatte şimdi küçülmüştür. İkinci dereceye düşmüştür. Ama cihan diplomasisinde hala büyük yeri var. Çanakkale ve İstanbul boğazları Türkiye'dedir. Emperyalistlerin menfaatleri Türkiye üzerinde tokuşmaktadır. Büyük devletler Türkiye üzerinden doğrudan İran'a, Hindistan'a, Suriye'ye, Irak'a yol açıyorlar. Kesin bir Ermenistan meselesi, Kürt meselesi, Panislamizm, Panturanizm meseleleri var. Nihayet bugün Türkiye harp içindedir. Başında Mustafa Kemal Paşa'nın bulunduğu yeni bir Türkiye, emperyalistlerle ve onların yaratığı olan Yunanistan'la dövüşüyor. İtilaf devletleri askerlerinin muhafazası altında bulunan İstanbul'daki Sultan hükümetiyle de boğuşuyor. Çok mühim olaylar. Ama bir diplomatın kültürlü de olması gerek. Fakat kültür demek bazılarının sandığı gibi yemekte balığı bıçakla kesmemek demek değildir. Bu dış alışkanlıklar çabuk benimsenir. Hakiki kültür, kazanılan ve benimsenen bilgilerin zenginliğidir. Geçmiş davaların kültürlü bir şekilde idraki ve tevarüs edilmesidir. Karşılaşılan durumların doğru olarak anlaşılması için de bunların makul ve tenkidi bir surette açıklanabilmesidir.
Size on dokuzuncu yüzyıldaki Avrupa meseleleri üzerinde hazırlanmak lazım. Emperyalist harbin çıkması nedenlerini incelemek lazım. Türkiye ile yapılan Mondros Mütarekesini, Sevr Antlaşması'nı tafsilatlı olarak öğreniniz. Talleyrand, Metternich, Bismarck gibi on dokuzuncu yüzyıl diplomatlarının faaliyetlerini esaslı olarak okuyunuz. Rus diplomatlarının tarihini okuyunuz. Türkiye'ye dair olarak da Türkiye'nin tarihini, Türkiye ile Çar Rusyası'nın yaptığı anlaşmaları bilmeniz lazım. İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın, Birleşik Amerika'nın ve diğer kapitalist memleketlerin Türkiye hakkındaki politikasıyla iyice tanışınız. Türkiye ile bağlı iktisadi meseleler hakkında bilgi edininiz. Bu esasların esasıdır. Çiçerin'in bu tavsiyeleri Türkiye meselesinin artık müstakil bir dava olarak ele alındığının ve bir takım kulis faaliyetleri işi olmadığının kuvvetli bir delili olsa gerektir. Çiçerin'le görüşmelerinden birkaç gün sonra, Türkiye'ye hareketinden birkaç gün önce Aralov'u Lenin de kabul eder. Lenin'in bu görüşmedeki sözlerinden de bazı cümleler nakledelim. Eh azizim, savaşı bitirdiniz, şimdi diplomat oldunuz. Âlâ. Cesaret verici sıcak ve sempatik bir gülümsemeyle. İyi ve lüzumlu bir iş. Oturunuz lütfen. on ikinci Ordu'yu hatırladım. Ordunuz iyi dövüştü. Şimdi de size başka büyük bir iş veriliyor. Türkiye'de faydalı çalışacağınızı umuyorum. Türkler kendi milli kurtuluşları için dövüşüyorlar. Askerlik işini de bildiğiniz için işte bu sırada Merkez Komitesi sizi oraya sefir olarak seçti. Emperyalistler Türkiye'yi yağma ettiler. Hala da ediyorlar ama sabır bardağı taştı. Mustafa Kemal tabii sosyalist değil fakat görülüyor ki iyi bir teşkilatçı. Yüksek anlayışlı bir lider. Milli burjuva ihtilalini idare ediyor. Progresif, ilerici, iyi düşünceli, akıllı bir devlet adamı. Bizim de sosyalist ihtilalimizin manasını anlamış olup Sovyet Rusya hakkında olumlu hareket ediyor. O soygunculara karşı bir kurtuluş harbi yapıyor. Emperyalistlerin gururunu kıracağına ve sultanı da yaranı ile birlikte alt edeceğine inanıyorum. Halkın ona inandığını söylüyorlar. Ona yardım etmek gerek. Yani Türk inkılabına yardım. İşte sizin işiniz budur. Türk hükümetine ve Türk halkına saygı gösteriniz. Mağrur olmayınız. Onların işlerine karışmayınız. İngiltere onların üzerine Yunanistan'ı saldırdı. Bize karşı da İngiltere ve müttefikleri ne kadar memleketler saldırmışlardı. Fakir olmamıza bakmayarak Türkiye'ye materyal yardımı yapabiliriz. Moral yardımı, dostluk müşterek duygusu ise üç kat daha büyük bir yardımdır. Lenin, eski Çar politikasının Türk halk efrakında biriktirdiği tesirlere de Aralov'un dikkatini çekiyor. Diyor ki, başlıca iş halka sevgidir, memleketin iç işlerine karışmamaktır. İşte sizin ödeviniz.
Ondan sonra Aralof'a Lenin'in tavsiyesi, Türk dilini öğrenmesi, çocuklarına öğrettirmesi, eski Çar elçileri gibi etrafına kale duvarları çekerek kendini hapsetmesi gibi şeylerdir. Lenin'in sözlerinden de anlaşılan, Türkiye'nin yeni ve müstakil bir varlık olarak gelişmekte olduğu olayının bütün önemiyle anlaşılmış olmasıdır. İşte ondan sonradır ki Türkiye ile Sovyetler Birliği arasındaki ilişkiler bildiğimiz olumlu yönde gelişti ve bütün Atatürk devrinde süregelen anlayışlı münasebetler bu hava içinde yürüdü. Bu karşılıklı iyi ilişkiler Stalin-Molotov devri idarecilerinin Türk-Sovyet dostluk anlaşmalarını tek taraflı olarak bozmalarına ve Türkiye'den üs ve toprak istemelerine kadar sürdü. Bu bahis sanıyoruz ki gereği kadar aydınlanmıştır. Şimdi biz gene Birinci Millet Meclisi içindeki iç çatışmalara ve onların meclisin ilk toplantı devresindeki son gelişmelerine değinelim. Meclisin ve Ankara'nın havası. Mecliste başlıca iki zümre gittikçe beliriyordu. bir. Milliyetçi, ıslahat ve inkılap eğilimleri gösteren radikal zümre. iki. Muhafazakarlar, tutucular. Sınırları, fikirleri, hatta şahısları bile pek belirli olmayan ve zaman zaman birbirlerine karışan bu zümrelerin arası gittikçe açılıyordu. Mesela şeriye vekaletinin bütün vekaletlerin en önemlisi olması, her felakete yol göstermesi görüşünü yahut mesela sıtma ve frengiyle mücadele kanunu çıkarken hastalık sirayetinin mikroplar yüzünden değil, Allah'ın takdiriyle olduğunu ve buna karışılamayacağını savunan bir görüşün ilerici, ıslahatçı gençler üzerindeki tesirlerini şimdi daha iyi değerlendirmek mümkündür. Mustafa Kemal bütün kitleyi idareye çalışmakla beraber tabii ilerici zümrenin gerçek şefi durumundaydı. Mecliste bir aralık İstiklal grubu etrafında toplanmış görünen bu ilerici aydınlar meclis kürsüsünde ve kanunların müzakerelerinde toplu hareket etmeye çalışıyorlardı. Fakat karşı tarafta teşkilatlıydı. Öncüleri, hatipleri, sloganları vardı. Mesela Frengi Kanunu konuşulurken bu kanunu savunan operatör Emin Bey'e karşı yapılan hücumlar bir aralık esaslı bir kavgaya döküldü. Hemen bütün sarıklılar tekme tokat kavgaya katıldılar. Meclisi bir boğuşma meydanına döndürüverdiler. Bu sahneyi anılarında anlatan ilk meclis mebuslarından Damar Arıkoğlu, o zaman genç bir insan olan Hacı Bayram Şeyhi'nin heybetli cübbesiyle sıraların üstünden nasıl sekerek sıçrayarak kavgaya karıştığını, operatör Emin Bey'in ölesiye dövüldüğünü belgeleriyle açıklar.
Mustafa Kemal hem ihtiyat düşünceleri hem meclisteki iç parçalanış dolayısıyla bu gürültünün dışında kalmaya çalışıyordu. Ama onu yıpratma gayretleri de az değildi. Kaldı ki direniş yalnız gericilerden de gelmiyordu. Siyasi endişelerle Mustafa Kemal'i yıpratmakta menfaat görenler de vardı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan şu satırları okuyalım. Mustafa Kemal Paşa burada, Ankara'da. Herkes tarafından sevilen, yani popüler olan insan değildi. Meclis içinde olsun, meclis dışında olsun, muhalif cephelerden ona aleyhtarlık edenlerin sayısı epeyce çoktu. Bunların mırıltıları, homurtuları Ankara'ya ayak bastığım ilk günlerden itibaren kulaklarımı tırmalamaya başlamıştı. Başta hususi hayatına dair yapılan mahalle kahvesi dedikoduları, bunun arkasından biraz daha ciddi görünen tenkitler geliyordu. Gerçi dedikodular üstlerinde durulmaya değmeyecek kadar amiyane, adi, bayağı idi. Fakat tenkitlerin bazıları işin iç yüzünü bilmeyenlerce epey önemli bir mahiyet taşıyordu. Mesela Mustafa Kemal'in orduyla, harple doğrudan doğruya hiç meşgul olmadığı ve kendini tamamıyla politikaya verdiği söyleniyordu. O politikayı hükümet işlerini tamamıyla sivillere bırakmalı ve asıl ihtisası olan askerliğe dönmeliydi. Bunlar, Mustafa Kemal Paşa çizmeden yukarı çıkmamalıdır. Biz onu yalnız yıldızı parlak, mahir, cesur bir kumandan olduğu için başımıza getirdik, diyorlardı. Hatta bunun içindir ki Ankara Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantı günlerinde meclis başkanlığına gelmesin diye ellerinden geleni yapmışlardı. Bundan başka Mustafa Kemal Paşa'yı mecliste en çok rahatsız edenler meclisteki eski İttihatçılar grubuydu. Bütün meşrutiyet devri boyunca başıbozuk gidişleri ve komitacı zihniyetleriyle mücadele ettiği bu ihtilalci takımın Osmanlı İmparatorluğu'nu yıktıktan ve memleketi bu hale soktuktan sonra başlarındaki şeflerle beraber kaybolup gideceğini ve tarihe karışacağını zannederken ufak bir grup halinde olsa da Ankara'da karşısına çıkışı kendi mevkiin ve prestijinin tehlikeye düşme korkusundan değil, milli mücadeleye bir ittihatçılık damgası vurulması bakımından da onu düşündürüyordu. Bu husus ki bunların başında Enver Paşacı olanlar ve o gelip de ordunun başına geçemeyince İstiklal Savaşı'nın kazanılamayacağını düşünenler vardı. Mustafa Kemal'in yakınlarından ve onu iyi anlayan bir yazar olan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yukarıdaki beyanları hem o günün meclis havası hem Mustafa Kemal'in içinde bunaldığı şartlar hakkında düşündürücü açıklamalar taşır.
Gruplar. Büyük Millet Meclisi'nin içinde çatışmalar aşağı yukarı ta baştan beri vardı. Fakat yeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabulünden yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir sonra bu kanunun temel fikirleri ve hedefleri üzerinde Büyük Millet Meclisi azalarının fikir ve görüşleri birlik görünmüyordu. Mustafa Kemal ya mevcut hizipleri birleştirmek yahut da bunlardan birisini kuvvetlendirmek için çok çalıştı. Fakat başarı sağlanmadı. İşte Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubunu bu durumun zorluklarıyla teşkil etti. Bundan başlıca iki gaye güdüyordu. Misak-ı Milli esasları dairesinde memleketin bütünlüğünü ve milletin istiklalini sağlayacak hedeflere yönelmek. Yeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun getirdiği temel fikirlere göre gerekli devlet ve millet teşkilatını şimdiden hazırlamak. Birinci prensipte umumi birlik sağlanabiliyordu. Ama ikinci gayede meclisin bütününü birleştirmek kabil olamıyordu. Hatta yeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun, anayasa, meclisten çıkmış olmasına rağmen. Çünkü bu kanunun anlam sınırlarıyla uygulama konularında görüşler, eğilimler birbirlerinden ayrıydı. Bilhassa hilafet ve saltanat bahsinde. Onun için Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubuna daha ziyade ve ileride kayıtsız şartsız hakimiyeti milliye prensibini en geniş şekilde kabul ve müdafaa edebilecek inkılapçılık vasıfları belirli elemanlar alınmaya çalışıldı. Grup on Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir'de fiilen kuruldu. Bu suretle memleketteki Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin teşekkülünden on dört ay sonra bu cemiyetin mecliste bir de siyasi grubu kurulmuş oldu. Fakat meclis içinde bu gruba karşı direniş hareketleri de derhal belirdi. Bu faaliyetler grup içinde fikirleri dağıtmak, teşkilatta grubun fikir ve hazırlıklarına karşı direnişler uyandırmak şeklinde oluyordu. Gruba karşı olanlar kısaca hilafet ve saltanat haklarını muhafaza ve ileride İslam alemi içinde büyük sakıncalar ve karışıklıklar doğuracağına inandıkları Cumhuriyet ilanından sakınmak kaygısında görünüyorlardı. Bir kısım Erzurum mebuslarının hatta Erzurum Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adını değiştirip Muhafaza-i Mukaddesat kelimelerini Müdafaa-i Hukuka eklemeleri bu gayretlerin en belirlisiydi. Mevcut belgelere göre Nutuk sayfa üç yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz yirmi yedi baskısı. Erzurum'da Kazım Karabekir Paşa da cumhuriyetçi gelişmeler güttükleri sanılan yeni grup azalarının davranışlarına karşıydı.
Memleketin hayati davalarında sorumlu olan askeri ve mülki şahsiyetlerden ve müdafaa-i hukuk merkezlerinden mütalaa alınmasını ve işin fevkalade bir mecliste tetkikini zaruri görüyordu. Erzurum mebusu Raif Hoca, görüşlerini Büyük Millet Meclisi'nde teşekkül eden Müdafaa-i Hukuk grubunun maksadı, hilafet ve saltanat şeklinin cumhuriyete inkılabıdır şeklinde ortaya atıyordu. Kazım Karabekir Paşa'nın meclisteki Müdafaa-i Hukuk grubunun kuruluşu sırasındaki diğer bir görüşü de siyasi nitelikte saydığı bu gibi teşekküllere Mustafa Kemal'in katılmasının uygun olmayacağı merkezindeydi. Bendeniz Zat-ı Samilerinin bu kabil siyasi fırkalara, iştiraktan beri kalmasına, katılmamasına bilhassa taraftarım. Başta Erzurum mebuslarından Hüseyin Avni, Ulaş, Celalettin Arif Beyler olmak üzere mecliste ve süratle meydana gelen ikinci grup bu ilk gruplaşmanın bir karşı hareketi oldu. Günlük tabirleriyle ilk kurulan grup birinci, diğeri ikinci grup olarak anıldılar. Mustafa Kemal hatta meclisin tamamının parçalanması pahasına da olsa mecliste hem iş hem fikir disiplini bakımından güvenilir bir dayanak aramak zorundaydı. Müdafaa-i Hukuk grubu işte bu zorunluluktan doğdu. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubu bir gerekçe, madde-i esasiye ile on altı maddelik bir nizamname-i dahiliye, iç tüzüğe göre kuruldu. Madde-i esasiyede Büyük Millet Meclisi'nin gaye ve hikmeti bir daha belirmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde müteşekkil Müdafaa-i Hukuk grubunun madde-i esasiyesi, mücadele-i hazıranın başından beri Erzurum ve Sivas kongrelerinde ve son İstanbul Meclisi mebusanı ile Büyük Millet Meclisi tarafından kabul ve teyit olunup, milli özü bulunan misak-ı milli esasları içinde memleketin tamlığını ve milletin istiklalini sağlayacak sulh ve müsalemeti elde etmektir. Gene madde-i esasiyeye göre grup bu gayeye ulaşmak için devlet ve milletin gereken örgütlenmesini Teşkilat-ı Esasiye Kanunu dairesinde şimdiden hazırlamaya çalışacaktır. Şu halde grup geleceğe yönelen bir aksiyon örgütü halini alıyordu. Günlük çalışmaların ve muhafazakar, tutucu kösteklemenin engellerinden kurtulmak için de başka çare yoktu. Çünkü mecliste mesela muallim mektepleri, öğretmen okulları öğrencilerine sarık sardırılsın, mekteplerde musiki dersi olmasın, yalnız ilahi dersi konulsun gibi değersiz konularla nice vakitler kayboluyordu.
Diğer maddelere göre de grup bir parti grubu gibi teşkilatlanıyordu. İdare heyeti vardı, bütçesi vardı. Kararlarda azınlık çoğunluğa uyacaktı. Gruba girmek isteyenlerin müracaatlarının incelenmesi kayıtlara bağlıydı. Grup kararları aleyhine çalışanlar gruptan çıkarılacaktı. Böylece mecliste fikir birliği kurmuş bir kadro yaratılacak ve bu suretle bir hareket birliği sağlanacaktı. Mustafa Kemal güvendiği mebusları grup grup devlet reisliği dairesine, şimdiki Ankara Vali Odası, çağırarak onları grup hakkında aydınlatıyor, teşekküle hazırlıyordu. Fakat Mustafa Kemal tarafından davet edilmeyen ve açıkta kalan epey sayıda mebus da vardı. Hülasa birinci meclis kendi içinde parçalanıyordu. Bu parçalanma ileride düşünülen işler ve inkılaplar için aktif, disiplinli bir kadro hazırlamak çabasından doğuyordu. Bu arada ittihatçı görünen veya ittihatçılık ithamlarını celbedecek elemanlar da kendiliğinden tabiatıyla dışarıda kalıyordu. Birinci grubun arkasından kurulan Kasım bin dokuz yüz yirmi bir sonbaharında ikinci gruba da yüz yirmi kadar mebus katıldı. İçlerinde hukukçular, subaylar ve daha ziyade hocalar olan bu grubun genel eğilimi muhafazakarlıktı. Mustafa Kemal'in teşebbüslerine karşı direnişti. Bu gruplar birinci Büyük Millet Meclisi dağılışına kadar karşı karşıya kaldılar ve daima çatıştılar. İki tarafın da önderleri, hatipleri, siyasetçileri sivrildi. Çatışmalar bazen meclis dışına kadar taştı. Hatta bazı sorumsuz ve cahil insanların aşırı gayretkeşlikleri işi cinayete kadar da götürdü. Trabzon mebusu Şükrü Bey'in feci bir şekilde öldürülmesi gibi. Birinci Millet Meclisi dağıtıldıktan sonra birinci grup fiilen Halk Partisi haline gelmiş oldu. Yeni seçimlerde ikinci gruptan kimse kazanamadı. Bu gelişme Mustafa Kemal Hareketi'nin kadrolaşması diyebileceğimiz Halk Partisi'nin teşekkülü meselesini içine aldığı için ileride ve bu kitabın üçüncü cildinde işlenecektir.